Ben bu mefkürenin insanıyım. Enver Paşa mefküresini. Bir gün olacak değil, o gün mütlek olacak. Bu Türk birliği ismini ne koyarsanız koyun. Adına Turan deyin. Adını ne isterseniz koyun. O birlik mütlek olacak. Büyük aile, bu millet büyük ailesine kavuşacak. Biz birbirimizle beraber olmak mecburiyetindeyiz. Bakın İran, bir tarafta İran, bir tarafta Rusya'nın iki, ikinci çöküşü hakkında danışır dünyadaki stratejistler. Kafkas, Kuzey Kafkasya'dan başlayacak ikinci çöküş denilir dünyadaki stratejistler tarafından. Şimdi bakın bölge hangi bölge? Orta Asya, Merkez Asya, Uzak Doğu, Yakın Doğu, Orta Doğu, işte Kafkaslar. Kim var burada? Esas aparıcı e, figür, instrument kim? Türk milleti. O nedenle bu Türk milleti kendi kendine Azeri, Özbek, Kırgız koymaktansa kendim kendine bir dönsün ey büyük Türk. Sen kendine dön. Kendine döndükçe büyük olursan. Orhun abdelerinin üzerinde yazılmış bu. O nedenle biz kendimize dönmeli, birlik ve beraberliğimizi temin etmeli, büyük güç olmak mecburiyetindeyiz. Neden? Çünkü dünya selamete bizim medeniyetten çıkacak. Ben buna inanıyorum. Dənjurum ki, dünyanın başı bu qalmaqallardan, bu qəflətdən, bu pisliklərdən qurtarmaq üçün 17 dəfə imperatorluq yaratmış. Getdiyi hər yerdə mədəniyyət bəxş etmiş. Cihan imperiyası, i̇mperiyası adına, bu gün imperiya deməyəcəyik adına imperatorluq deməyəcəyik. Amma bu mədəniyyət müəqqətk ki birlik və dirlik içərisində dünyaya çox şeylər suna biləcək. Mən buna inanıyorum və bunun adını mən şimdilik Turan deyirəm. Emir Paşa'nın hayali hayal değil gerçek olacak. Emir Paşa'nın adının etrafındaki eleştiriler ya da efsaneler Türk tarihi yazılmaya devam ettikçe duracak ve onun hakkında her defasında yeni sözler söylenecek. Onun bir hayalperest mi yoksa bir idealist mi olduğunuysa ancak zamanın her şeyi günün birinde ortaya çıkartan büyülü gücü bize ya da gelecek kuşaklara fısıldayacak. Enver Paşa ise Makedonya dağlarından Pamir dağlarına kadar uzanan fırtınalı uykusunun derin sessizliğinde ebedi uykusunu uyumaya devam edecek.